Evet gençler, gerilme artışından konuştuk. Burada gerilme soğanı veya basınç soğanından da bahsetmeden geçmeyelim. Şimdi gerilme soğanı veya basınç soğanı dediğimiz şey izobarlardan oluşuyor. İzobarlar nedir? Şurada görülen eğriler. Peki bu eğriler neyi birleştiriyor? Bakın şimdi burada bir simetri ekseni var. Bu simetri ekseninin size göre sol tarafında bir temelimiz var ki yarısı çizilmiş bu. Bu bir dairesel temel. Sağ tarafında, yani B tarafında bir şerit temel veya sürekli temel dediğimiz bir temel sistemi var. Bakın yine yarısı çizilmiş bunun. Ve şurada da bir karesel bir kare temel çizilmiş. Bakınız burada gördüğünüz şu eğriler, buradaki eğriler tamamen simetrik olduğu için bu eğrilere bu tarafa devam ettiğiniz zaman şuradaki kısma ulaşacaksınız. Yani şurada görülen izobarlara ulaşıyorsunuz. üç tane temel sistemini göstermek açısından bunları böyle gösteriyorum. Yoksa bunlar böyle tamamlanmış şu şekilde biçimleri de mevcuttur kitaplarda. Şimdi bu izobarları yorumlayalım. Bu izobarlar neye, neye karşılık geliyor? Şimdi görüldüğü gibi temel sistemimiz herhangi bir temel sistemi de olsa bakınız dışarıda bir Q yüküyle, bir sınırlı alan yüküyle yüklü. Bu sınırlı alan yükü zeminde derinliklere gittikçe ne yapıyordu çocuklar? Bir gerilme artışına sebep veriyordu ve bu artış da yukarıdan aşağıya azalıyordu. Böyle bir eğiliminin olduğunu söylemiştik. Kimin? Sınırlı alan yüklemelerinin. Görüldüğü gibi bakınız izobarlarımız var burada. Yani eğrilerimiz var. Bu eğriler öyle eğriler ki dış yüklememiz Q ve bu Q'nun belli bir mesafede aşağıya indiğini, yani düştüğünü, azaldığını söylemiştik. Sönümlendiğini söylemiştik. İşte ilk eğrimiz sıfır nokta dokuz Q'nun manası bu Q'nun etkisinin yüzde doksanını hisseden noktaları birleştiren izobar demektir. sıfır nokta sekiz Q izobarı nedir peki? Bu dış yükleme Q'nun etkisinin yüzde seksenini hisseden noktaları birleştiren izobardır. sıfır nokta yedi Q yüzde yetmişini, sıfır nokta altı Q yüzde altmışını bu şekilde yukarıdan aşağı bakınız yavaş yavaş azalıp ama her bir izobarın üzerindeki noktadaki dış yüklemeden dolayı hissedilen gerilme artışı aynıdır. Bu mantıkta çizilen izobarlar görüldüğü gibi tam olarak bu şekilde dönüyor. İşte bunun ismi basınç soğanı veya gerilme soğanı veya izobar veya eş basınç eğrisi olarak isimlendiriliyor.
Ki basınç soğanı dediğimiz şey bunların çocuklar soğandaki gibi tabaka tabaka olmasından da var. Yani soğanda da böyle tabakalar olduğunu biliyorsunuz. Onlara benzediği için buna gerilme veya basınç soğanı ismi veriliyor. Benim bu ana kadar delta sigma z'yi hesapladığımı biliyorsunuz derslerimde. Peki bu neydi? Bu bizim mesela herhangi bir derinlikte tek bir noktadaki gerilme artışını şuradaki dışarıdaki dış yüklemeden dolayı ki temel sistemlerine göre farklı formülas-, formülasyonları var delta sigma z'nin, yani gerilme artışının. Bunların herhangi bir münferit bir noktadaki gerilme artışının hesabını öğrenmiştik zaten. Bu gerilme soğanları ise aynı nokta, aynı enerjiye sahip, aynı gerilme artışına maruz kalan noktaları birleştiren izobarları gösteriyor. Bu izobarları çizmemin sebebi aslında benim burada anlamlı derinlik diye bir kavrama ulaşmamı sağlıyor. Peki bu anlamlı derinlik nedir? Dış yüklememiz bakınız Q, yani temelden zemine aktarılan olan, aktarılacak olan gerilme Q. Bu Q'nun yüzeyden aşağıya doğru düştüğünü söylemiştim ve bu düşme yüzde yirmiye indiği zaman bakınız şurada ve şurada. Kare temelde bakınız yaklaşık bir buçuk B'de. Ne demek bir buçuk B'de? Sizin yüklediğiniz şu alanın kısa kenarı neyse B. Bunun bir buçuk katı ama nerede sadece kare temelde. Demek ki bizim bu dış yüklememiz Q olmasına rağmen bu dış yüklemenin kısa kenarının bir buçuk katı, eğer temel sisteminiz kare ise bir buçuk katında yüzde yirmiye düşüyor. Bu yüzde yirmiye düştüğü bu mesafe, yüzeyden aşağı olan derinlik, anlamlı derinlik olarak ifade ediliyor. Bu dış yükleme Q olsa dahi temel sistemimiz farklı olduğu için bakınız bu sıfır nokta iki Q tem-, kare temelde bir buçuk B olmasına rağmen dairesel temelde bir buçuk B'den biraz daha kısa. Şerit temelde ise bakınız daha derinde. Yani temel sistemime göre burada seçeceğim aynı yükle yüklememe rağmen farklı temel sistemlerinde farklı anlamlı derinliklere ulaşıyorum. Yani tek bir anlamlı derinlikten bahsedemiyorum. Temel sistemlerine göre farklı değerler. Kare temelde bir buçuk B, dairesel temelde bir buçuk B'den daha az ama şerit temelde bakınız görüldüğü gibi daha büyük bir derinlikte, yaklaşık üç B'ye inecek bir derinliğe kadar benim bir anlamlı derinliğim oluyor. Peki bu anlamlı derinlik kavramından niye bahsediyorum? Yani bu yüzde yirmiye düşmesi benim için niye önemli? Aslında şöyle özetleyeyim size. Bu dış yükleme Q Zemin ortamında bir gerilme artışına meydana getiriyor ki delta sigma z ile uğraşıp durdum. Gerilme artışlarını bulmak için çok çaba harcadım. Bir sürü yöntem öğrendim. Bu artış belli bir yere kadar zeminde bir etki meydana getiriyor. Peki bu etki nedir? Yani gerilmenin artmasının etkisi ne olabilir benim için? Oturma. Yani zeminde bir değişime neden oluyor. Bu oturma, evet, dış yüklemeden dolayı oturduğu kısım aşağıya doğru bakınız azalıyor etkisi ama beni etkilemeye devam ediyor. Yani zeminimi oturmasına neden olacak bir etki, yani bir gerilme artışına sebebiyet veriyor. Ben şimdi ilerleyen derslerin temel mühendisliği dersine geldiğim zaman bu oturmayı incelerken buradaki dış etkinin zemindeki etkilediği yer ne kadar bir derine ineceğim? yüz metre mi ineceğim? yetmiş metre mi ineceğim? elli metre mi ineceğim? Yani bu dış yüklemenin bu oturma hesabını bir yerde kesmem lazım. Peki ben bu oturma hesabını nerede keseceğim? Yani benim temel yaptıktan sonra, yani yapının, zeminin üzerine bir yapı kondurduktan sonra acaba hesaplamalarımı derin zemin içinde hangi derinliğe kadar devam edeceğim? İşte ben anlamlı derinlik boyunca, yani yapımı yaptıktan sonra anlamlı derinlik boyunca hesaplarımı yapacağım. Mesela bir oturma hesabı yapacağım. İşte anlamlı derinlik benim gideceğim en dip nokta olacak. Ki bu da şu dış yükleme, yani yapımızdan gelen, zemine gelen yükün yüzde yirmisine kadar ulaşan derinliğe, yani anlamlı derinliğe kadar inip hesaplarımı yapacağım.